Şimdi arkadaşınız demiş ki böyle sorular arkadaşlar tabii benim de birazcık kör kaldığım, yani tahminlerle yani özel ders vermeden yardımcı olabileceğim sorular değil bunlar. Ama tahminlerimi paylaşıyorum işte olabildiğince. Hocam ben projeyi açıyorum, 3ds Max'te kamera simgem gözükmüyor. Bununla ilgili ne yapabilirim diye sormuş. Corona kullandığını şuradaki görselden anlıyoruz. Geldim Max'e. Biz de Corona kullanalım madem öyle. Geldik, render motorumuzu Corona'ya çevirdik. Bir kamera oluşturalım hemen. Evet. Şimdi kamera simgesi niye gözükmez? Çok basit şeyler söyleyeceğim ne yazık ki. Arkadaşlar şu ihtimal, bu yanlış bir cevap olacak. Bu kameraların görünmemesini sağlayan display'de biliyorsunuz bir seçeneğimiz var. Buradan kameraları sakladığınızda kamera seçilemeyeceği için arkadaşınızın sorusunda olduğu gibi seçilen bir kamera var. Kamera objesi seçilmiş, özellikleri görünüyor ama kamera görünmüyor gibi bir durum oluşmaz. Bu durum oluşsa oluşsa şöyle oluşur bana sorarsanız. Benim aklıma öyle bir şey geldi. Siz bakalım bir de şeye de bir bakayım. Aslında şu tarafta boş. Acaba dedim arkadaşınız projesinde kameralar diye bir, mesela kamera hem yarı İngilizce yarı Türkçe yazmayalım. Kameralar diye bir şey yapıp layer yapıp kameraları o layer'da tutup acaba o layer'ı mı görünmez yaptı eskaza dedim. Fakat bakın bunda da şöyle yaptığımda mesela bakın benzer bir şey görüyor musunuz? Bunu bir de şöyle yapmak zorundasınız. Layer görünmüyor ya. Layer görünmez durumdayken normalde zaten seçim yapamadığınız için şu görüntü oluşmaz. Ama siz seçimleri yapmak için benim burada yaptığım gibi Layer Explorer'ı ya da benim derslerimde hiçbir zaman kullanmadığım ama bazı arkadaşlarınızın işine yarıyor olabilir, kullanıyor olabilirler. İşte obje sahnede görünemeyecek bir durumda, layer başka layer'da ve saklı ama buradan seçim yaptınız. Bakın ne oldu? Arkadaşınızın sorusundaki durum birebir oluştu. Yani görüntülemesi kapalı, fakat görüntülemesi kapalı olsa bile mesela bakın şuradan da saklayayım, şuradan açayım. Bakalım böyle olacak mı? Mesela bakın görüntülemesini şuradan kapatayım. Yine de buradan seçtiğimde seçilmiş olduğu için görüntülemeden seçim yaptırtıyor. Bunun iki tane yolunu göstermiş oldum. Kameranın olduğu ayrı bir layer'a koyup layer'ı gizlemiş olabilir. Ya da kameralar görünmesin ayarı varken gidip listeden kamerayı seçmiş olabilir. Ya da arkadaşlar ikisi de değil, kameralar da görünsün, kamera layer'ı da görünsün. Yani layer sistemi olmasın mesela. Layer şuraya atayım şunları.
Şu layer'ı da sileyim. Bu layer sistemi olmamasına rağmen şuraya gelelim. Niye sileyim? Layer sistemi olmamasına rağmen arkadaşlar kamerayı saklamışsınızdır. Bakın sağa tıkladım. Hide selection dedim. Kamera saklı ya. Kamera saklıyken seçersiniz, yine aynı durum. Yani kameranın görünmesini engelleyen bir işlem yapmış. Kamera görünmeyecek durumdayken de kamerayı görerek değil, liste olan bir yerden seçmişseniz böyle durumlar oluşabilir. Bakın görünmüyorsa Ctrl A'ya bastınız diye falan seçilmez. Onu unutmayın. Yani ben aklıma bu ihtimal geldi arkadaşınızın sorunu için. Arkadaşınızın sorununu birazcık oluşturabildiğim yegane senaryo benim şu anda bu.